إن هذا العلم دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم.
Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bugünkü konumuz kardeşlerim 40 hadis İmam Nevevi kitabından ilk hadisi. Müminlerin emiri Ebu Hafs Ömer bin el-Hattab demiştir ki radıyallahu anh. Kendim işittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyordu. Ameller ancak niyetlere göredir ve her insan ancak niyetine göre alır. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti Allah'a, Resulünedir. Kimin de hicreti eline geçireceği bir dünya veya nikah yapacağı bir kadına ise hicreti de hicret ettiği şeydir. Hadis Buhari ve Müslim'de geçiyor. Kardeşlerim, İmam Nevevi kitabını rahimullah, kitabını yani 40 hadisleri bu hadis ile başlıyor. Ve onunla beraber ilim ehlinin topluluğu kitaplarını bu hadis ile başladılar. Bir misal verirsek İmam Buhari rahimahullah sahih hadislerini toplarken bu hadis ile başladı. Veya başka misallar. İmam Abdurrahman bin Mehdi rahimahullah der ki, eğer bir kitap yazmış olsam her bölümünde bu hadis ile başlardım diyor. Yine ondan rivayet edildi. O dedi ki, kim kitap tasnif etmek isterse ameller ancak niyetlere göredir hadisiyle başlasın. Ve İbn Recep rahimahullah der ki, bu hadis dinin üzerinde döndüğü hadislerden biridir. Ve İmam Şafii'den de şöyle rivayet edildiğini söyler. Bu hadis ilmin üçte biridir. Fıkıhtan 70 baba girer. Ve İmam Ahmet'ten şöyle dediği rivayet ediliyor. İslam'ın temelleri 3 hadis üzerindedir. Birincisi, yani bir Ömer radıyallahu anh hadisi, rivayet ettiği hadis, ameller ancak niyetlere göredir. İkincisi Ayşe annemizin radıyallahu anha rivayet ettiği hadisi, bu işimizde ondan olmayan bir şey kim ortaya çıkarırsa o red olunur. Veya üçüncü Numan bin Beşir radıyallahu anh rivayet ettiği hadisi, helal bellidir, haram bellidir. İbn Recep İmam Ahmed'in sözlerine açıklık getirir ve der ki, dinin tümü emirleri yerine getirilmesine, yasakları terk edilmesine ve şüpheleri bırakılmasına geri döner. Ve bunların hepsine Numan rivayet ettiği helal bellidir, haram bellidir hadisi kapsar. Ve bu yani herhangi bir amel, ibadet iki şeyle yerine gelir ve Allah katında kabul olunur. Birincisi, o amelin dış görünüşünde Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine uygun olmasıdır ve bunu Ayşe annemizin rivayet ettiği bu işimizden ondan olmayan bir şey kim ortaya çıkarsa o reddolunur hadisi kapsar. Ve ikincisi, o amelin Allah'ın rızasını kastedip yerine getirilmesi ve bunu Ömer radıyallahu anh rivayet ettiği ameller ancak niyetler göredir hadisi kapsar. Evet kardeşlerim, bu duyduklarımız ve okuduğumuz niyetin İslam dinindeki yerini ve ehemmiyetini gösterir. Bundan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem der ki, ameller ancak niyetlere göredir. Kardeşlerim şunu anladık. Namaz, oruç, hac vesaire gibi bir amel, yani bir ibadet yerine getirirken niyet Allah rızası için olursa ve o ibadet, yani o salih amel peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine uygunsa o zaman ancak Allah katında kabul olunur. Şimdi ama başka bir mesele var. O da şu. İbadetleri geleneklerden ayıran niyettir. Bunu bilmek gerek. Bazen bir işlenen amel doğru niyetle, yani Allah rızası için ibadet sayılır ve bazı durumlarda o niyetsiz, yani niyetsiz bir amel ibadet değil de gelenek yerine geçer. Yani kısaca şöyle: Allah rızası niyetiyle işlenen ve peygamberin sünnetine uygun bir amel ibadettir. Lakin Allah rızası içermeyen bir niyet ile işlenen amel bir gelenektir. Buna misal verelim kardeşler. Bir adam serinlemek için yıkanıyor. Bundan başka bir niyeti yok. Buna biz gelenek deriz. Bunun ne sevabı vardır ne günahı vardır. Bu bir gelenektir. Başka bir adam ise gusül niyeti ile yıkanıyor, cenabet durumundan çıkmak için. Neden? Çünkü bunu Allah rızası için yapıyor. Namaz kılabilmek için vesaire. Ve buna ibadet deriz. Ve sevabı Allah katındadır. Evet kardeşlerim, şimdi iki şey öğrendik. Birincisi, ibadetler doğru niyetle sadece Allah rızası için yerine getirilir ve sünnete uygunsa kabul olunur. Ve ikincisi, bir insan niyetiyle ibadeti bir gelenekten ayırt edebilir. Şimdi ise başka bir önemli mesele var. O da niyetin yeri dil midir yoksa kalp mi? Bu konu çok önemli bir konudur kardeşler. Bilin ki niyetin yeri kalpte ve kesinlikle dil ile telaffuz edilmez. Çünkü subhanallah, senin ibadet ettiğin kişi Her şeyi yaratan kişi, her şeyi elde eden kişi, hayat ve ölümü veren kişi, herkesin rızkını veren kişi, yani Rabbimiz her şeyi bilir. Bizim göğsümüzde sakladığımızı dair kulun kalptekini bilir. Allah'ın bizim niyetimizi dil ile telaffuz etmemize asla muhtaç değildir. Ve bundan dolayı ne Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne de ona en yakın olan sahabeleri radıyallahu anhum niyeti dil ile telaffuz etmediler. Bunu ne bir ayet bize gösterir ne de bir hadis. Dil ile niyeti telaffuz etmek kesinlikle dinden değildir ve bundan dolayı bidat ve günahtır. Ve subhanallah, bir alim bununla ilgili kitabında bir olaydan bahseder. Bir adam, büyük ihtimal bir ümreci ya da hacı, Mekke'de namaza durur ve tekbiri getirmeden önce diliyle şöyle niyet eder. Allah'ım senin için namaza durdum, 4 rekat öğle namazı kılmaya. Subhanallah. Bunu duyan yanındaki bir Mekke vatandaşı o adama şöyle der. Bekle, sabır et. Tekbiri getirmeden önce tarihi de zikret. <laughs> Subhanallah. Tarihi de zikret. Yani günü, ayı ve seneyi. Subhanallah. Ve adam şaşırıp kalır. Ve Allah mustafa bunun daha beteri var. Namaza durmadan önce şöyle derler. Yani nasıl durdum namaza, uydum imama. Allah mustaan. Bunun delili kaynağı yoktur kardeşler. Bu İslam dinimizde yeri yoktur. Eğer bu olsaydı o zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu göstermişti, öğretmişti. Ve ona en yakın olan talebeleri, yoldaşları yani sahabeleri bunu yapmışlardı, uygulamışlardı. Subhanallah. Ve bu maalesef Türkiye'nin her camisinde ve her namaz kılın evinde, yani yaklaşık diyebiliriz, günde en az 5 kere yapılıyor. Bu bidat, yani dil ile niyet etmek çok yaygındır kardeşler. Rabbimiz yardımcımız olsun. Peki, şu soru bize gelirse ne deriz? Ümre veya hac ihramına girerken şu sözü lebbeyk Allahümme umreten derken dil ile niyet etmiyoruz mu? Bunun cevabı hayır. Hayır deriz. Çünkü bu söz dini bir alameti, yani o simgeyi göstermedir, beyan etmektir. Bu niyet, yani niyeti dil ile telaffuz etmek değildir. Hani namaza dururuz ya, namazdan başlamadan önce sesli Allahu Ekber.
Aynısıdır. Ondan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste şöyle devam eder. Ve her insan ancak niyetine göre alır. Kardeşler, İbn-i Recep'in rahimehullah dediği gibi bir insan iyiliğe niyet ederse iyilik ele geçirir. Lakin kötülüğe niyet ederse o halde başına kötülük gelir. Ve subhanallah insanlar aynı ameli işlerken, aynı amel, niyetlerinden dolayı büyük bir fark yaratabiliyorlar. Buna misal verelim. İki adam aynı namaz kılıyorlar. İki rekat nafile namazı kılıyorlar. Fark yok. Ama niyetlerinde gök ve yeryüzü, doğu ve batı kadar fark olabiliyor Allah müstahane. Neden? Çünkü onlardan biri namazını kılarken Allah rızası için kılar ve diğeri maalesef insanlara görünmek için namazını kılar. Yani riya yapar. Birincisi sevabını Allah'tan alır, lakin ikincisi ise sadece o ameli için Allah'ın gazabına uğrar. Rabbimiz bizi riyadan korusun. Başka bir misal. İki talebe. İkisi de ilahiyat okurlar. Aynı üniversite, aynı öğretmenler, aynı kitaplar vesaire. Onlardan biri cennete yaklaşır, diğeri ise cennetten uzaklaşır. Neden? Çünkü cennete yaklaşan o şer'i ilmi Allah rızası için öğreniyor ki ümmeti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem faydalı bir hoca, öğretmen olabilsin. Diğeri ise o şer'i ilmi, yani Kur'an ve sünneti kapsayan ilmi sadece iyi bir makama ulaşabilmek ve iyi para kazanabilmek için öğrenir. Allah korusun subhanallah. Ve İmam Ahmet hadisinde geçen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur bununla ilgili. İlmi dünyavi menfaat elde etmek için öğrenenler cennetin kokusunu dahi alamayacaklar. Subhanallah. Sonra kardeşlerim, bugünkü hadisimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret konusuyla ilgili bir misal verir ve der ki, kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti Allah'a Resulünedir. Kimin de hicreti eline geçireceği bir dünya veya nikah yapacağı bir kadına ise hicreti de hicret ettiği şeydir. Öncelikle hicret ne anlamına geldiğini öğrenelim. Ondan sonra bu sözleri, Peygamberin sözlerini açıklık getirelim kardeşler. Hicret bir gayri İslami ülkeden İslam ülkeye göçmektir. Çok basit yani. Hicretin anlamı budur.
Başka mesele, hicret vacip mi yoksa müstehap mıdır kardeşler? Bunun cevabı ise kısadır. Dinini açıktan gösteremeyen, yaşayamayan, yani dinini yerine getiremeyen her Müslüman için hicret vaciptir. Kısa bir misal verelim. Bir kadına şeriata uygun kapanması bir devlette yasak ise o kadına kesinlikle orada kalmaya caiz değildir ve hicreti olur. Kısa bir misal yani. Ve ilk hicretler Allah Resulü'nün zamanında yerine gelmiştir. O zamanki Müslümanların Mekke'den Habeşe ve Medine olan hicretleri. Ve bu hadisin bize demek istediği kardeşler, kim hicretini Allah rızası için yaparsa, yani niyeti İslam dini yerine getirmek ise, o halde ona muhacir deriz ve sevabını Allah'tan alacaktır. Ama ve lakin bir kişi gayrimüsliman ülkeden bir Müslüman ülkeye bir kadın ile evlenmek için göçerse veya orada büyük ticaret sebebi için oraya göçerse ona muhacir denilmez. Ona ancak subhanallah damat veya tüccar deriz. Çünkü onun niyetinde ne Allah ne de onun Resulü vardı. O ancak dünyevi sebep için Müslümanların yanına gelmiştir ve o Allah'tan muhacir sevabını alamaz. Onun mükafatı ancak hicret ettiği içindir. O da Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem misal verdiği gibi o kadındır ya da kazanç getiren o ticarettir. Bugün dersimizi bitirmeden kısaca hadisten istifade ettiğimiz şeyleri zikredelim. 1. Niyetsiz amel olmaz. 2. İbadetler niyetlerle beraber geçerlidir. 3. İbadetin ikinci şartı sünnete uygun olmasıdır. 4. Ameli yani ibadeti işleyen niyetine göre sevabını alır. 5. Niyet ile ibadet gelenekten ayırt edilir. Ve 6. Hicretin hükmü ve fazileti. Allahu Teala a'lem. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullah ve salatu ve selamu ala Resulillah.